Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben yeleğimizi örmeye devam ediyorum. İlk videomu bir önceki gün yayınlamıştım. Şimdi ikinci videomu çekiyorum, inşallah Allah izin verirse. Sağ ön bedeni anlatmıştım. Şimdi sol ön bedeni anlatacağım. Videoma geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan ilk defa siz haberdar olursunuz. Evet, yeleğimiz çok büyük bir yelek olmayacak. Küçük bir yelek olacak. Küçük yelek dediysem 36 bedene uygun olacak. Evet, 66 ilmek başladım. Modelimiz 18 ilmekten oluşuyor. Her model 18 ilmek. Bu şekilde 1, 2, 3 tane model uyguladım. 66 tane ilmek başladık. 10 tane patımız var. 3 numaralı şişimiz var. Hemen göstermek istiyorum şuradan. İnşallah gözüküyordur. Evet, 3 numaralı şiş kullanıyorum. Bu sağ ön bedeni bitirdik. Şimdi sol ön beden için ben yine aynı şekilde 66 tane ilmek başladım. Bu düz kısım öne gelecek şu şekilde ve kaç model uyguladık? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane model uyguladım. 7. modelin haroşasını ördüm ve bu şekilde bıraktım. Sol ön bedeni de öreceğim ve ikisini birleştireceğim. Nasıl bir yelek ortaya çıkacak? Ben kafamda tasarladım. Tasarım bana ait bir yelek inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, hemen şu şekilde birazcık yaklaştırayım. Modelimize bu koltuk altından yan kısımdan başlıyoruz. Sol ön beden için. Sağ bedeni başlarken bant kısmından, solu başlarken koltuk altından model kısmından başlıyoruz. Evet, şimdi anlatımıza geçelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kenar ilmeğimizi ördüm. Bir düz ilmek örüyorum. Bir doladım. Bir düz örüyorum. İki ilmeği birlikte sola kesiyorum. Tekrar bir dolama yaptım. Bir düz örüyorum. İki ilmeği birlikte sola kestim. Tekrar bir dolama yapıyorum. Bir düz örüyorum. Kaç tane dolama yaptık? 1, 2, 3 tane dolama yaptık. Şimdi burası orta kısmı. Bir düz ördüm. Bir ilmeği bırakıyorum. İkinci ilmeği, iki ilmeği birlikte aldım. Bırakmadan tekrar şişime geçirdim. 3 ilmeği bir edip üçünü birlikte ördüm. Bir tane düz örüyorum. Bir doladım. Bu defa ikisini birlikte kesiyorum ve bir tane düz örüyorum. Bir doladım. İki ilmeği birlikte kestim. Hemen yanına bir tane düz örüyorum. Burada bir doladım, bir düz ördüm. Bir modelimizi tamamlamış olduk. Bu bir düzden sonra tekrar bir dolama yapıyorum. İkinci modelimiz. Bir düz ördüm. İki ilmeği birlikte sola kesiyorum. Bir doladım, tekrar bir düz örüyorum. Tabanını birlikte kuralım. Bir düz ördüm ve iki ilmeği birlikte sola kesiyorum. Bir doluyorum, bir düz örüyorum. Yine bu orta kısımda iki ilmeği bir ettim. Şişimden çıkartmadan tekrar takıyorum. Üçünü bir edip kesiyorum. Bu orta kısım, bir düz ördüm, bir doladım, iki ilmeği sağa kesiyorum. Hemen yanına bir düz örüyorum. Tekrar bir dolama yaptım. İki ilmeği bir edip sağa kesiyorum. Yanına bir düz ördüm. Bir dolama yapıyorum. Bir düz daha ördüm. Ve iki tane modelimizi tamamladık. Şimdi üçüncü modelimizi kuruyoruz. Bir doladım, bir düz ördüm. Bu üçüncü modelimiz, iki ilmeği sola kestim, bir doladım, bir düz ördüm. İki ilmeği sola kesiyorum. Bir doladım, bir düz ördüm. Hemen bakalım, bu düzden sonra 1, 2, 3 tane artma yapmışız. 2 ilmeği birlikte alıyorum. Üçünü birlikte kesiyorum. Bir düz ördüm, bir doladım. Bu defa iki ilmeği bir edip sağ keseceğim. Yanına bir düz, bir doladım. Tekrar iki ilmeği birlikte sağ kesiyorum. Yanına bir düz, bir doladım.
1 2 1 doluyorum, bir düz örüyorum. Bu bir düzden sonra kalan ilmeğim 2 4 6 8 10 tane ilmeğim kaldı. Bir düz ördükten sonra 10 ilmeği ters örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ilmeği düz örüyorum. Ve yeleğimizin modelini, taban kısmını kurmuş olduk. Arkada ise ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Ters olarak örüp geleceğim. Evet, bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu haroşa sıralarından bir sonraki sıra birer tane kenarlarda, bu kenarımız haroşa olduğu için gittim geldim artış yap. Burayı birer sıra fazla ördüm ki burada çekme olmasın, kasılma olmasın diye. Evet, sıramızı tamamlayıp geleyim. Evet, tekrar ön sıradayız ve kenar ilmeğimi örüyorum. 1 2 tane düz ördüm. Bir dolama yapıyorum, bir düz örüyorum. 2 ilmeği birlikte sola kesiyorum. Tekrar bir dolama yapıyorum, bir düz örüyorum. 2 ilmeği birlikte yine sola kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. Ortada 1 2 3 tane ilmeğimiz var. Bu 3 ilmeği ortadaki ilmek üste gelecek şekilde üçünü birlikte kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmeği bu defa sağa kesiyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Yine 2 ilmeği sağa kestim. Bir düz ördüm. Bir doluyorum. 1 2 3. Burada bir modelimizi tamamlamış olduk. İkinci modelimiz aynı şekilde bir düz ördüm. 2 ilmeği birlikte sola kesiyorum. Bir doluyorum, bir düz örüyorum. 2 ilmeği birlikte Örüp kesme işlemini yaptım. Bir dolama yapıyorum. Yine ortada 3 tane ilmeğimiz var. Üçünü birlikte örüyorum. Bir doladım. Bu defa sağ keseceğiz. İkisini birlikte ördüm. Bir düz örüyorum, bir doladım. Yine iki ilmeği bir edip sağ bir kesim yapıyorum. Bir düz örüyorum, bir doladım. Bu ortadaki kestiğimiz ilmekler bu sağdan ve soldan artarak şuradaki üçgeni oluşturuyor. Evet, diğer tarafa aynı şekilde örüp arkadan yine örüp geleyim inşallah. Evet, tekrar ön sıradayım ve 1, 2, 3 tane düz ördüm, bir dolama yapıyorum. Bu üçüncü sıramız, modelimizin üçüncü sırası. Düzden sonra iki ilmeği birlikte sola kesiyorum. Tekrar bir artış yapıyorum. 2 ilmeği birlikte doladım, bir düz ördüm. Tekrar bir düz daha örüyorum. Ortada 1, 2, 3 tane ilmeğimiz kaldı. Burada sadece bir kesim yaptık burada. Şimdi bir de ortada yapacağız. 3 ilmeği birlikte örüyorum. 2, 3, 4, 5. Ortada 5 tane ilmeğimiz kaldı. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmeği birlikte sağ kestim. Bir düz örüyorum, bir doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir ilmeğimiz 5 ilmek oldu. Tekrar bir artış yaptım. Bir düz örüyorum. 2 ilmeği birlikte sola kestim. Bir artış yapıyorum. 2 tane düz örüyorum. Burayı artık kesmiyorum. Çünkü ortadan keseceğim. 2 ilmeği birleştirdim. 3 ilmek yapıp üçünü birlikte kesiyorum. 1, 2, 2, 4, 5 tane ilmek oldu. Orta kısımda ikisini birlikte kestim. Bir düz ördüm, bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 ve doluyorum 6. Bu şekilde sıramızı tamam edeceğiz.
Üçüncü modeli buradaki yaptığımız gibi üçüncü modeli de örüp arka sırayı tamamlayıp geleyim. Evet, tekrar ön sıradayız ve 1 2 3 4 4 tane düz ördüm bu kenar ilmeğimin haricinde. Bir dolama yapıyorum, bir düz örüyorum. 2 ilmeği birlikte sola kestim. Yine bir dolama yapıyorum, bir düz örüyorum. Ortada 1 2 3 tane ilmeğimiz kaldı. Ortadaki ilmek üste gelecek şekilde alıyorum ve üçünü birlikte kesiyorum. Bir düz ördüm. Yine ortada 1 2 3 tane ilmeğimiz kaldı. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmeği birlikte sağ kestim. Bir düz örüyorum, bir doluyorum. 1 2 3 4 5 6 7. 7 düz ördüm. Bir dolama yaptım. Yine bir düz. Şurada yaptığım işlemin aynısını buraya yapacağım. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bir doluyorum, bir düz örüyorum. Model birbirinin tekrarı. Bir düz, bir dola, sağ bir kesim yapıyorum. Bir düz örüyorum, bir doluyorum. 7 tane düz öreceğim. 1 2 3 4 5 6 7. Bu şekilde diğer modelimizi de örüp gelelim. Arka sırayı da öreyim. Evet, tekrar ön sıradayız ve burası 1 2 3 4 5 bir doladım. Yan kısım burası. Koltuk altı bir düz örüyorum. 2 ilmeği birlikte sola kestim, bir düz örüyorum. Ortada 1 2 3 tane ilmeğimiz var. Bu 3 ilmeği birlikte kestim. Tekrar bir dolama yapıyorum. 2 ilmeği birlikte kestim. Bir düz örüyorum. Bir doladım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 düzden sonra tekrar bir dolama yapıyorum. Şurada yaptığımız gibi aynı şekilde bir düz, iki ilmeği birlikte sola kestim, bir artış yaptım. Ortadaki 3 ilmeği bir edip üçünü birlikte örüyorum.
Bir doladım. İkisini birlikte kesiyorum. Sağ kestim, bir düz örüyorum ve bu şekilde sıramızı tamamlayıp gelelim. Tekrar ön sıradayım ve kenar ilmeğimi örüyorum. 1 2 3 4 5 6 doladım. 7 bir düz örüyorum. Tekrar ikinci düzü de ördüm. Ortadaki 3 ilmeği birlikte kesiyorum. 1 2 tane düz, bir doladım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane ilmek, düz ilmek ördüm. Ortada kaç ilmeğimiz kaldı? 2 4 5 tane ilmeğimiz kaldı. Bu şekilde bu iki modeli de örüp geleyim. Arka sırayı da aynı şekilde tamamlayıp sıramızı tekrar gösterelim. Evet, tekrar ön sıradayız ve kenar ilmeğimiz 1 2 3 4 5 6 7 tane düz, bir doluyorum, bir düz örüyorum. Ortadaki 1 2 3 ilmeği birlikte kesiyorum. Bir ilmeği düşürdüm. Bir düz ördüm, bir doluyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. 13 tane düz ördüm, bir doluyorum, bir düz örüyorum. Bu 3 ilmeği birlikte kesiyorum. Kalan ilmeklerimi de aynı şekilde örüp geleceğim. Arka sırayı da tamamlayalım. Evet, tekrar ön yüzdeyiz ve bu sıra modelimizin son sırası. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bir dolama yapıyorum. 3 tane ilmeğimiz kaldı. Bu 3 ilmeği birlikte keserek bir tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar bir artış yapıyorum. Bakın bir tane ilmeğimiz kaldı. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Bir doladım 16, bir burada vardı 17. Bu üç ilmeği birlikte kesiyorum. Evet, kestiğim ilmeği saymıyorum. 1 doladığım bir ilmek. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Bu üç ilmeği birlikte kesiyorum ve 18. Bu ilmekle 18 oldu. Doluyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane burada düzümüz var. Sonda 9 düzümüz var. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kenar patımız 10 ilmek. Dönüyorum. Örmeden boş olarak aldım. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 11. ilmeği örmeden boşalıyorum ve dönüyorum. Bunu niye yapıyorum? Ön patımız kasmasın diye. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Modelimizin her modelin bitişinde bu şekilde kenar patımızı bir sıra fazla öreceğim. Çünkü kasma yapmasını istemiyorum. Burada arka sırasındayız. 10 ilmeği örüyorum. Bu 11. ilmeğe gelince dolamış olduğum ilmeği üzerine atıp ikisini birlikte örüyorum. Bu şekilde ördüğümde herhangi bir boşluk falan oluşmuyor.
Ekrandan çıktım mı bilemedim. Evet, sıramızı tamamlayıp gelelim. Evet, modelimizi tamamladık. Şimdi şu iki sıra haroşa sırası var. Bu iki sıra haroşa sırasını öreceğiz. Hem arkada hem önde aynı şekilde ters olarak örüp tamamlayacağız. Evet, iki sıra haroşa ördüm. Şimdi ise modelimizin yerlerini değiştireceğiz. Kenarlara birer tane yarım model, ortalara tüm koyacağız. Hemen şu ikinci sıramızı kuracağız. Bir önceki sıra göstermiştim ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra, 6 tane model yaptıktan sonra yine iki sıra haroşamızı yapıp tekrar göstereceğim nasıl bir yelek olacağını. Bu ön bedenimiz, hemen kuralım inşallah, tabanını kuralım. Bismillahirrahmanirrahim. Kenar ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeği birlikte örüyorum, kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Bu şu orta kısım. Şuradaki ilmek, şu ortada giden orta ilmeğimiz. Kenarda bir düz ilmeğimiz var. Bir doladım. İki ilmeği birlikte sağ kesiyorum. Bir düz daha örüyorum. Bir doladım. İki ilmeği sağ kesiyorum. Yanına bir düz örüyorum. Hemen bakın bu şekilde kenar ilmeğimiz. Evet, bir düzden sonra bir dolama yapıyorum. Bir düz örüyorum. Bu orta kısım, burası düz olacak ve şu kısım olacak. Bir doluyorum, bir düz örüyorum. İki ilmeği birlikte sola kesiyorum. Tekrar bir dolama yaptım, bir düz ördüm. İki ilmeği sola kesiyorum. Bir dolama yaptım, bir düz örüyorum. Şu orta kısım üste gelecek şekilde 3 ilmeği bir edip kesiyorum.
Bir düz örüyorum, bir doladım, 2 ilmeği sağ kesiyorum. Yanına bir tane düz örüyorum. Tekrar bir dolama yaptım. 2 ilmeği birlikte sağ kestim. Bir düz örüyorum. Bir doladım. Bir düz. Tekrar bir doluyorum. Bir düz örüyorum. 2 ilmeği sola kesiyorum. Tekrar bir dolama yaptım. Bir düz ördüm. 2 ilmeği yine sola kesiyorum. Bir dolama yaptım. Bir düz ördüm. Ve 2 ilmeği birlikte alıp tekrar şişime takıyorum ve 3 ilmeği birlikte örüyorum. Kesmeleri şu orta kısımdan yapacağız. Bir düz örüyorum, bir doladım. 2 ilmeği sağ kesiyorum. Bir düz ördüm, bir doladım. Tekrar 2 ilmeği sağ kesiyorum, bir düz örüyorum, bir doladım, bir düz. Tekrar bir dolama yapıyorum, bir düz, 2 ilmeği sola kesiyorum. Burada yarım düzümüz olmuştu. Şimdi ise yarım modelimiz olacak. Bir doladım, bir düz örüyorum. 2 ilmeği birlikte sola kestim. Bir doluyorum, bir düz örüyorum. 2 ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Sürekli bu kısımdan kesilecek, orta kısımdan. Bir üst modeli de nasıl kurulacağını anlatmış oldum. Model birbirinin tekrarı. Evet, üçüncü videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun diyorum. Örecek olan herkese kolay gelsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane model öreceğiz. Diğer videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.